Merhaba değerli arkadaşlar. Şubat ayının ilk haftasına yönelik analizlerimize emtialarla devam edeceğiz. Analizlerimize geçmeden önce birkaç küçük hatırlatmayı yapmak istiyorum. Öncelikle kanalımıza abone olup e, yorum yaparak beğenmeniz videoların devamlılığı açısından son derece destek niteliği taşımaktadır. Bununla beraber hem videoların açıklamalar kısmında hem de sitemizde Telegram grubumuzun linkini paylaştık. Ücretsiz olarak katılım sağlayabilirsiniz. Ayrıca sitemizde bulunan forum kısmında ilgili alanlara haftalık ve günlük olarak paylaşımlarımızı yapıyoruz. Paylaşımlarımızı takip ederek vermiş olduğumuz hedeflerin gelip gelmediğini e, kıyaslama yapabilirsiniz. Aynı zamanda destek ve direnç noktalarını da takip edebilirsiniz dedikten sonra ons'tan devam ediyoruz. Arkadaşlar hatırlarsanız ons için geçen hafta itibariyle bin dokuz yüz ellinin üzeri ve altı olmak üzere iki değerlendirme yapmıştık. bin dokuz yüz ellinin üzerinde bin dokuz yüz yetmiş beş, ardından iki bin seviyelere doğru bir yükseliş gelebilme ihtimalinin olduğunu ifade ettik. Ancak her ne kadar haftalıkta hatırlarsanız haftalıkta yükselen mumlar olduğunu söylesek de bir zafiyet oluştuğunu ve bu nedenle düşüş yönlü beklentimizin ağırlık kazandığını söylemiştik. Ve hatırlarsanız bin dokuz yüz altmış bir seviyesine kadar yükselen ons ardından bin dokuz yüz bin sekiz yüz altmış üç seviyesine kadar geri çekildi sert satışlarla beraber. Öncelikle şunu ifade etmek gerekiyor ki bin sekiz yüz yetmiş beş bulut içerisinde, bulut altında kaldığı sürece değerli dostlar onstaki satış baskısı devam edecektir. Ve küçük düzeltmelerin ardından, tekrar ediyorum, küçük düzeltmelerin ardından mutlak surette bin sekiz yüz elli dört seviyesi test edilecektir. bin sekiz yüz elli dört seviyesinin kırılmasıyla beraber günlük grafiğimizi açalım. Çok daha net göreceksiniz seviyeleri. bin sekiz yüz elli dört seviyesi günlük elli günlük hareketli ortalamaya tekabül etmekte. Buranın kırılmasıyla beraber Fibonacci kanal seviyemiz olan bin sekiz yüz kırk üç seviyesine doğru düşüşler devam edecektir. Ancak, ancak ve ancak değerli dostlar bin sekiz yüz elli üç seviyesinin kırılması durumunda emin olun ki bin sekiz yüz yirmi yediye doğru düşüşler devam edebilir. Ve şunu unutmayın ki bin dokuz yüz seviyesinin altında kaldığı sürece satışlar devam edecektir. Çünkü bin altı yüz on beş seviyesinden başlayan yükselin, yükselen kanalın kırıldığını görüyoruz. Aynı zamanda haftalıkta bulut içerisine girdiğini görüyoruz. Önemli bir destek seviyesi olan bin dokuz yüz seviyesinin kırıldığını görüyoruz. Bunların hepsini toparladığımız takdirde onstaki satışların devam etmesini yüksek ihtimalden görüyoruz.
Değerli dostlar. Ve ben özellikle bin sekiz yüz elli dört seviyesinin test edilmesini, kırılması halinde bin sekiz yüz kırk üçe doğru düşüşlerin devam edebileceğini düşünüyorum. Ki bin sekiz yüz kırk üç değerli dostlar kırılması durumunda emin olun ki bin sekiz yüz yirmi yediye doğru düşüşler devam edebilir. Son derece dikkatli olmanız gerekmekte. Buy işlemlerinde değerli dostlar mutlak suretle stop kullanmayı ihmal etmeyin. Çünkü bu şekil hacimli satışların olduğu dönemlerde buy işlemleri artacaktır ve buy işlemleri arttığı zaman da emin olun ki piyasa yapıcıları e, satışları daha da derinleştirebilir. Bundan dolayı stop kullanmayı ihmal etmeyin ya da bin sekiz yüz yirmi veya bin sekiz yüzlü seviyelere doğru düşüşlerin devam edebileceği düşüncesini aklınızda bulundurarak işlemler açmanız son derece sizler için faydalı olacaktır. Düzeltmelerde değerli dostlar bin sekiz yüz seksen beş ya da bin dokuz yüze doğru e, tepki yükselişleri gelebilir. Ancak bizim düşüncemiz bin sekiz yüz elli dört ve bin sekiz yüz kırk üç seviyelerinin test edilmesi yönünde e, görünüm mevcut değerli dostlar dedikten sonra vakit kaybetmeden gümüşümüze geçiyoruz. Gümüş için hatırlarsanız haftalardır ısrarla üzerinde durduğumuz yirmi dört otuz seviyesi vardı. yirmi dört otuz seviyesi kırılmadığı sürece satış yönlü baskının artacağını defaten videolarımızla, günlük ve haftalık analizlerimizle ifade ettik. Ve geçen hafta itibariyle yirmi dört otuzun üzerinde yirmi dört altmışa kadar bir yükseliş hareketinin geldiğini ve daha sonra sert satışlarla beraber aşağı yönlü düşüşün yaşadığını hepimiz gördük. Ve biz yirmi üç seviyesinin test edilmesine, test edilmesinin ardından kırılması durumunda ise yirmi ikili seviyelere doğru düşüşlerin gelebileceğini geçen haftaki videomuzda e, tekrarladık değerli dostlar. Ve nitekim yirmi üçün kırılmasıyla beraber gümüşün yirmi iki otuz seviyesine kadar sert düşüşler gerçekleştiğini gördük. Şimdi dikkat ederseniz haftalık grafikte öncelikle bulutun içerisine sert bir şekilde girdiğini görüyoruz. Ancak yirmi günlü yirmi günlük hareketli ortalamadan ve Fibonacci kanalından destek aldığını görüyoruz. Arkadaşlar bu seviyenin kırılması durumunda e, gümüşteki düşüşler öncelikle yirmi iki, ardından ise yirmi bir kırklara kadar devam edebilir. Son derece tehlikeli bir bölgede. Şunu ifade edelim. Öncelikle e, yirmi bir yirmi iki, ardından ise yirmi bir elli seviyelerine doğru düşüşler devam edebilir. Ancak yirmi iki otuzdan alabilecek bir tepki doğrultusunda tekrardan yirmi üçlü seviyelere doğru bir yükseliş gelebilir. Ancak yirmi üç seviyesinin altında kaldığı sürece değerli dostlar biz satış yönlü baskının artacağını düşünüyoruz. Çünkü M A C'e baktığımız zaman al sinyalindeki momentumun düştüğünü, R S I'nin elli sınırında ancak negatif olduğunu görüyoruz. Hacimli mumla beraber satışların devam etmeye niteliğinde görünüm olduğunu söylemek yanlış olmayacaktır. Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken mevcut iki seviye var. Birincisi yirmi üç, yani şuradaki seviyenin altında kalması değerli arkadaşlar.
Bu seviyenin altında kaldığı sürece satış baskısı devam edecektir. İkinci seviyemiz ise şuradaki değerli dostlar Fibonacci kanal seviyemiz. Hemen onu da belirtelim. Şuradaki kanal seviyemiz. Fibonacci aynı zamanda yirmi günlük hareketli ortalama seviyesi. Buranın kırılması gümüşte öncelikle elli günlük hareketli, elli günlük hareketli ortalama seviyesi olan yirmi iki, ardından ise iki yüz günlük hareketli ortalama seviyesi olan yirmi bir elliye kadar düşüşlerin devam etmesini sağlayabilir. Ancak yirmi iki otuzdan gelebilecek bir tepkide ise değerli dostlar yirmi üç seviyesi mutlak surette takip edilmelidir. Ee, tekrar ediyorum, gümüş için iki önemli seviyemiz var. yirmi üçün altında kaldığı sürece satış baskısı devam edecektir. Yükseliş beklenemez. Özellikle yirmi iki otuzun kırılmasıyla beraber satışlar derinleşerek devam edecektir diye düşünüyoruz. Çünkü haftalıkta R S I ve M A C'e baktığımız zaman negatif durumda, bulutun içerisine girmiş, hacimli bir satış mumu gerçekleşmiş. Bunların hepsini birleştirdiğimizde gümüş için değerlendirmemiz negatif olacaktır. Aynı zamanda günlükte baktığımız zaman elli günlük hareketli ortalamanın kırıldığını görüyoruz. Bulut içerisinde hacimli, e, girdiğini görüyoruz. Ve değerli dostlar böylesi durumlarda bulutun alt band seviyesine doğru bir yönelim gerçekleşebilir. Bu da biraz önce ifade ettiğimiz gibi yirmi bir elliye doğru düşüşlerin devam etme ihtimali vardır. Yapacağınız buy işlemlerinde vermiş olduğum seviyelere mutlak surette dikkat etmeniz faydanıza olacaktır dedikten sonra ham petrole gelelim. Arkadaşlar ham petrolde uzun zamandan beri seksen iki on seviyesinin önemi üzerinde durduk. Ancak bir türlü kırılım yapamadığından dolayı değerli dostlar tekrardan aşağı yönlü satış baskısının arttığını görüyoruz. Şimdi değerli dostlar dikkat ederseniz ham petrol için öncelikle şuradan bir düşen kanalımız var. Bu zirveden gelen ana düşen kanalımız. Bir de geçen ayki Aralık ayında dip seviyesi olan altmış dokuz seviyesinden başlayan mini yükselen kanalımız var. Arkadaşlar günlük grafiğe baktığımız zaman öncelikle M A C satış sinyalinde devam etmekte. R S I ellinin altında negatif görünümde değerli dostlar. Aynı zamanda kanalların kırılmasıyla beraber ham petrol için düşüncemiz negatif satış yönlü olacaktır. Bulut test edildi, üst bandı kırılım gerçekleşemedi. Alta doğru, desteğe doğru ilerledi. Desteğin de kırılmasıyla beraber değerli dostlar düşüşler devam etti. Bundan sonraki süreçte ne olur? Arkadaşlar öncelikle şunu ifade etmek gerekir ki kısa vadeli olarak yetmiş altı altmış seviyesinin pardon yetmiş altı kırk seviyesinin altında kaldığı sürece düşüşler devam edecektir. Ve düşüşlerin devam etmesi durumunda altmış beş altmış sekiz seviyesine doğru düşüşler e, devam edebilir. Ancak kısa vadeli olarak değerli dostlar tekrardan e, petrolde bir e, tepki yükselişi yetmiş altı kırka doğru tepki yükselişi gelebilir. Ancak kıramazsa e, yeniden aşağı yönlü hareketini gerçekleştirir. Ancak kırması halinde ise seksen iki ona doğru yükselişlerin gelme ihtimali olacaktır. Bu sebeple e, ham petrol için iki seviyeyi aklınızdan çıkarmayın. Öncelikle yetmiş altı kırk. yetmiş altı kırk seviyesinin altında kaldığı sürece satış baskısı devam edecektir ve düşüşlerin gelmesi beklenebilir. Tekrar ediyorum. yetmiş altı kırk seviyesinin altında kaldığı sürece satış baskısı devam edecektir ve düşüşlerin devamı beklenebilir. Kısa vadeli olarak yetmiş iki seviyesinden yetmiş iki doksan sevi-, yetmiş iki doksan seviyesinden tepkiler gelebilir. Bu gayet normaldir çünkü haftalık grafiğe baktığımız zaman değerli dostlar, haftalık grafiğe baktığımız zaman yetmiş iki doksan seviyesi iki yüz günlük hareketli ortalama seviyesine tekabül etmekte. Kırılması halinde ilk hedefimiz altmış dokuz olacaktır. Buranın kırılmasıyla beraber altmış beşe doğru düşüşler devam edebilir. Şurayı hemen belirtelim. Öncelikle arkadaşlar burası, ardından e, evet, öncelikle hedefimiz altmış dokuz. Seviyemiz kaç? yetmiş iki doksan. yetmiş iki doksanın altında ilk hedef altmış dokuz. yetmiş iki doksanın üzerinde ise tekrardan yetmiş altı kırka doğru bir tepki yükselişi, bir düzeltme hareketi görülebilir. Ancak genel değerlendirmemize baktığımız zaman ham petrolde düşüşler devam edebilir. Çünkü R S I'ye baktığınız zaman ellinin altında negatif bölgede ve negatif görünümde. M A C'e baktığımız zaman tekrardan sat sinyaline, sat sinyaline yakın olduğunu görüyoruz. Bunların hepsini birleştirdiğimiz zaman değerli dostlar yetmiş altı kırkın altında satış baskısı devam edecektir. yetmiş iki doksanın kırılmasıyla beraber altmış dokuz ardından altmış beşli seviyelere doğru düşüşlerin gelmesini yüksek ihtimalle görüyoruz. Ancak yetmiş altı kırkın yukarı yönlü kırılması durumunda ise tekrardan seksenlere doğru bir yükseliş kaydedilebilir. Ancak bizim düşüncemiz genel görünüm olarak negatif. Son olarak Brent petrole bakalım. Brent petrolde ham petrol gibi dikkat ederseniz ana zirveden gelen düşen kanalın altında, aynı zamanda Aralık ayındaki e, dip seviyesinden gelen yükselen mini kanalın üzerinde. Değerli dostlar, R S I'miz ham petrolde olduğu gibi negatif bölgenin negatif görünümde. M A C'imize baktığımız zaman sat sinyaline yakın bir konumda olduğunu görüyoruz. Bu sebepledir ki öncelikle şurayı belirtelim değerli dostlar. yetmiş altı seksen seviyesinin test edilmesini biz bekliyor olacağız. Sebebine gelelim. Özellikle değerli dostlar seksen bir seviyesinin altında kaldığı sürece, tekrar ediyorum, seksen bir seviyesinin altında kaldığı sürece ilk hedef yetmiş altı seksen olacaktır.
Ancak, ancak seksen bir seviyesinin üzerinde bir hareket gelmesi halinde ise değerli dostlar seksen üç seviyesi, seksen iki yirmi seviyesi takip edilmelidir ama unutulmamalıdır ki seksen dört seviyesi kırılmadığı sürece düşüşler devam edecektir. Son olarak toparlamak gerekirse tekrar edelim. seksen bir seviyesinin altında kaldığı sürece biz satışların devam edeceğini ve yetmiş altı seksen seviyesinin ilk hedef olacağını ifade ediyoruz. Ancak seksen bir seviyesinin üzerinde bir hareket gelmesi halinde ise seksen iki yirmi, ardından ise seksen üç seksene doğru bir tepki yükselişi ya da düzeltme hareketi gelebilir. Ancak genel görünüme baktığımız zaman negatif olduğunu söylemek yanlış olmayacaktır. Değerli dostlar, alım yapacak arkadaşlar vermiş olduğumuz seviyelere mutlak suretle dikkat etsinler. Çünkü bir anda değerli arkadaşlar çok derin satışlarla karşılaşılabilir. E, naçizane tavsiyemiz destek ve direnç noktalarına dikkat etmeniz ve işlemlerde ısrarcı olmamanız yönündedir. Dedikten sonra emtialara yönelik analizlerimizi burada sonlandırıyoruz.